Efendim selamun aleyküm. Bugün yirmi Aralık iki bin yirmi dört günlerden Cuma. Cumamız cumanız mübarek olsun. Allah bu cuma gününde bizleri dünya ve ahiret saadetine ulaşacak sebeplerle sebeplendirsin. Sadece bugün mü? Her gün sebeplendirsin inşallah. Şimdi dün akşam e, bir program izledim. Yani e, daha sonra izledim. Anlık izleyemedim de. Bizim bu Kayserili, e, Kayseri'den gelen bir Muammer Kızılırmak abimiz var. Bizden yaşça büyük. E, Düzce Ulaşım Çalışanı. Düzce Ulaşım Çalışanı. E, Düzce Beltur'un e, Genel Müdürü Sayın Üzeyir Yiğit Beyefendi. Yine oranın e, genel müdürü, maaşlı çalışanı. E, ve yanında da e, Doğan e, Kaya isimli arkadaşımız, o da Beltaş çalışanı, bir program yaptılar. Programa girerken Muammer Bey aslında programı e, özetledi. Konuklarımız ağır dedi, DÜZCE'NİN KADERİNİ BELİRLEYEN İNSANLAR dedi. Evet. Tabii konuklar da mütevazi böyle. Efendim ne demek işte tabii ama hoş, tabii güzel bir ifade. DÜZCE'NİN kaderini belir. Doğru mu? Doğruluk payı var. Tabii doğruluk payı var. Sayın Üzeyir Yiğit Beyefendi Düzce'ye uzman olduğu e, alanlarda özel uzmanlık kabiliyetlerinden dolayı bir devlet büyüğünün yanından olan bir temastan dolayı, bir dokunuştan dolayı neyse e, Sayın Faruk Özlü'nün e, keşfettiği bir değer Düzce için. Evet, DÜZCE'NİN kaderini belirlesin tabii. İlk geldiğinde, ilk geldiğinde o Gölyaka'da sel olduğunda o sellerin içinden, o suyun içinden hayvanları çıkaracak kadar bir aktivist ve gönül insanı. Her ne kadar Düzce'ye geldiği günlerde yirmi gün, otuz gün veya elli gün aynı gömlekte dolaşsa da Düzce'ye vermiş olduğu, DÜZCE'NİN kaderine katkı katkılarıyla beraber ne yaptı? Ee, güzel kılık kıyafet, şekil şemal iyi de yani netice itibariyle e, Üzeyir Yiğit Beyefendi bir insanların herhangi bir haceti olduğunda, herhangi bir talebi olduğunda tüm fedakarlığını gece gündüz yedi yirmi dört saat mefhumu düşünmeden insanlara yapacak kadar bir gönül insanı. Tabii yani e, ve özellikle özellikle belediye ile ilgili mesela örnek veriyorum size. Ee, şimdi belediye başkanı e, Sayın Özlü'nün makamına gittiniz. Özel kalemden randevu aldınız. Özel kalemde, özel kalemde geldiniz. E, bekliyorsunuz bir on dakika beş dakika içerideki misafirin ve pozisyonun durumuna göre. E, ama Üzeyir Bey, Üzeyir Bey, Üzeyir Beyefendi Hiç oradaki özel kalemdeki insanla konuşmadan geldiği gibi aynı kendi kapısı gibi direkt içeri girebilecek kadar da güven ve samimiyet oluşturulmuş bir arkadaşımız. Bununla ilgili farklı farklı e, tevziratlar, böyle bir şeyler söyleniyor mu? Bakmayın öyle denilene. Hakkında olumsuz konuşulanları ben e, çok duydum ama somut bir şey olmuyor. Yani e, iftiradan veya dedikodudan ibaret. DÜZCE'NİN kaderini belirliyor mu? Belirliyor. Evet. Düzce'de Beltaş ve belediyenin yaptığı her icraatlarda Üzeyir Beyefendi'nin, Sayın Yiğit'in tabii dokunuşu var. Do- öyle güzel dokunuşları var ki mesela S K M'de e, seçim bürosunda dokunuşları var. Efendim küçük sanayi sitesinde, küçük sanayi sitesinde yapımında çok büyük emekleri var, dokunuşları var, paylaşımları var, mücadelesi var, aktivist, aktivitesi var. Ve özellikle de ben şuna hayran kaldım. O Orta Doğu ve Suriye konusunda söylediklerini ben şapkam olsaydı çıkarır takardım. Yani şapka çıkar. Bu kadar bu kadar büyük bir deha, bu kadar büyük bir değer, bu kadar büyük bir e, Düzce'ye katkıda bulunan bir insanı Düzce'ye iyi ki kazandırdınız Faruk Öztürk. Size çok teşekkür ediyorum. Yani ne olurdu biz, ne yapardık böyle bir değerimiz olmasaydı elimizde? Ona şimdi efendim e, ne görev verirseniz verin. Ama bir özellik var yani artısıyla eksisiyle her şeyden, yaptığı her şeyden Bakan Bey'in bilgisi var. Benim Bakan Bey'in adıyla, Bakan Bey'in sanıyla, efendim Bakan Bey'in tasarrufuyla. Ama her alanda, özelinde genelinde, dokunuşunda, tutuşunda, e, mesajında, adımında, her şeyde Bakan Bey'in tasarrufuyla efendime söyleyeyim yaptığı konusunda bir etki de var. Kimin ne haceti var? Dişi, kişi fark etmez. Ne hacet varsa hangi konuda, ne talep varsa yerine getiriyor. Fazlasında fedakarlık yapıyor. Ama bu insanı da burada değişik değişik değerlendiriyor. Yazık, günah ya. Günaha giriyorsunuz mübarek günde. Üzeyir Yiğit Düzce için, DÜZCE'NİN kaderini Muammer Kızılırmak deyimiyle e, Düzce için ne var? Bir değer. Ben de bazen zaman zaman böyle absürt absürt ben bazen öyle biliyordum. Doğru, doğrusu da e, ben Zübeyir diyordum. Zübeyir Gındıra diyordum ama değilmiş ismi. Hani Üzeyir Yiğit e, beyefendi olarak anılması gerekiyor. Fevkaladenin fevkinde e, Düzce'de çalışmaları var. Yani iyi ki var. İyi ki var. Ha sen Sadullah daha önce böyle demiyordun. Böyle ya ben şimdi e, hani diyor ya sarhoştum, aydım, ben bu işten caydım değil de ama ben gördükçe, duydukça, bildikçe efendim e, Yani üniversite rektöründe takip ettiği işler, e, valilikte veya e, Bel, Beltaş'ta öyle bir şey yok. Bu kadar ama çok yoruyorsunuz Sayın e, Özlü, bu beyefendi fazla yormayın. Ve çok güzel yerleri hak ediyor. Çok güzel e, halleri hak ediyor. Efendim Sivas'tan sanki bir güneş doğdu Düzce'ye. Denizli'sinde, Sivas'ında, Ankara'sında büyük e, efendim vizyonlu, misyonlu. İyi ki bu tecrübeyi, iyi ki bu bilgiyi Düzce için paylaşıyor. Doğan Kaya kardeşimiz, evet gayet de güzel, e, sosyolog aynı zamanda güzel şeylerden bahsetti. Ne güzel. Orta Doğu ve Suriye konusunda, Düzce konusunda e, fevkaladenin fevkinde müthiş fikirleri olanlar, müthiş katkıları olanlar insanlar. Hani kendisine faydası olmayanın kimseye faydası olmazmış derler. He, kendilerine faydaları var mı? E, bu kadar emek sarf eden insanın, bu kadar böyle mücadele veren insanın, bu kadar Düzce'ye e, değerler katan insanın e, kendisine faydası bu emeğin karşılığı olmayacak mı? Olacak tabii. Onu da çok görmeyin canım. Muammer Kızılırmak işi bağladı. Çok güzel e, izah etti. DÜZCE'NİN kaderini değiştiren adamlar dedi. Kaderimiz Üzeyir Yiğit Beyefendi ile Doğan Kaya ile ne güzel değişti ya. Ne, ne güzel kaderli insanlarız biz Düzce'de. Yani ne kadar bu günde, mübarek günde şükretsek, dua etsek az olur. Efendim, şimdi bazı e, e, gündemler vardır. Olgunlaşmadan üzerinde konuşulmaz. Şimdi iki üç günden beri Düzce'de bir gündem var. Bugün belediye bir açıklama yaptı. Efendim e, bu e, açık hava reklamcılığı, efendim e, bu billboardlarla ilgili. Bugün de bir işlemler oldu. Oksijen e, medyaya zabıta gitti. Bir işlem yaptı. Oksijen medya bir şeyler yazdı. Sosyal medya üzerinden bir şeyler yazıldı, çizildi. <coughs> Özür dilerim. Burada herkes bir şeyler konuşuyor. Şimdi bize de diyorlar ki siz bu işe ne diyorsunuz? Hani bir anlayış vardır hayatta. Haklının karşısında, haklının arkasında durma, haksızın karşısında da olma. Şimdi biz bunu şöyle özetleyebiliriz. Şimdi Nasrettin Hoca, Nasrettin Hoca karşına iki tane e, vatandaş geliyor. Nasrettin Hoca'dan aralarındaki itilaf için bir hakem olmasını istiyorlar. Nasrettin Hoca diyor ki anlat bakalım diyor. Adam anlatıyor işte bana bunu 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 yaptı. O zaman diyor sen haklısın.
Diyor ki yanındaki bir dakika hocam diyor, öyle değil diyor iş. E nasıl? O diyor bana böyle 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 yaptı. O zaman diyor sen haklısın. Hanımı da hocanın yanında oturuyormuş. Hanımı demiş ki ya adam bunların biri haklı biri haksız. Dönmüş hocaya. Sen de haklısın demiş. Herkes haklı davasında. Şimdi biraz daha olgunlaşsın. Herkes bir şeyleri söylesin, paylaşsın, etsin, eylesin. Ben bu işin muhatabının e, kamuoyuna bir açıklama yapacağı günü bekliyorum. İsterse bu stüdyolar e, kendisine açık. Şimdi e, bir enformasyon var, e, bir işlem var, bir şeyler var. Yani e, burada bu doğrudur, bu eğridir, bu fazladır, bu eksiktir demeye gerek yok. Hani bir yüzde doksan dokuzla yüzde bir aynıymış. Yüzde doksan dokuz. Yani yüzde doksan dokuzla yüzde bir aynıymış. Efendim. Nasıl aynı? doksan dokuz tane bir var, bir de kenarda bir tane bir var. Bir meselede doksan dokuz tane biri bir tane bir bertaraf edebiliyor. Hani niye yaptın, neden oldu? Hakim sorar ya mahkemede bile, hani mahkemede niye yaptın işte, e, niye böyle yaptın, bu hatayı yaptın, eksiği yaptın, fazlayı yaptın. Bir sebep arar, yani bir haklılık payı arar. Biz hakim savcı değiliz ama yapılan şey insani, İslami, vicdani her iki tarafta içinde. İtilaflıysa o mesele, o mesele hakikaten e, kamuoyu önünde konuşulabilir. Hani vicdan, insanların nereden baktığı önemli meseleye. Vicdanından mı bakıyor, cüzdanından mı bakıyor, işkembesinden mi bakıyor, nereden bakıyor? Hani İngiltere'de her zaman söylediğimiz bir şey. Hani bizde egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye bir ifade var Büyük Millet Meclisi'nde. İngiltere'de bir e, ifade var Avam Kamarası'nda. İngiltere'nin dostu yoktur. İngiltere'nin düşmanı da yoktur. İngiltere'nin menfaati vardır der. Yani biz İngilizlere çok yabancı değiliz. Acaba öyle mi olduk? Bu işler niye oluyor? Neden oluyor? Olması gereken bir durum vardır. Olmaması gereken bir durum vardır. Peki bu işe bizim DÜZCE'NİN kaderini belirleyen Üzeyir Yiğit Beyefendi, zat-ı alileri hakim mi? Hakim. Efendim, ee, vakıf mı? Vakıf. Temasta mı? Temasta. Üzeyir Yiğit bu kadersizliği kadere çevirebilir bir. İkincisi, Düzce'de bir iş adamı. Sivil Toplum Kuruluşu başkanlığı da yaptı, siyaset de yaptı. yedi yirmi dört, üç dört yıl Sayın Faruk Özlü'ye sinkaf, hakaret, ne derseniz deyin, koro halinde bir ekip kurdu. Ya neler demedi, neler demedi, neler demedi. Duyulması, duyuldu da, bilindi de, edildi de, eğlendi de. Ve bunların hepsine Faruk Özlü vakıf oldu. E bir gün o iş adamına, o iş insanına, Allah'ın efendim e, yeniden can verdiği bir insandan bahsediyorum. Bu insana hoşgörü davrandı, müsamaha gösterdi ve e, gerçekten onun hakkını da e, ona e, takdim etti. Faruk Özlü hoşgörülü bir insan. Faruk Özlü gönül insanı. En eğriyi de en doğruyu da konuşabileceğiniz bir insan. Bu meseleler çözülür. Kimse bu meselelerde farklı öküz altından buzağı aramasın. Bu mesele çözülür. Biraz sükunet, biraz suhulet, biraz sabır lazım. Ve e, göreceksiniz bir gün e, bu e, yani yaşanan kaosun ne kadar anlamsız olduğunu bir gün insanlar, biz de göreceğiz, siz de göreceğiz. Ve bu anlamda da ben e, her zaman hazırım. Zamanı geldiğinde, bir olgunlaşma olduğunda veya ne zaman olur bilmiyorum. E, bu konularla ilgili bu kanaldan, bu objektiflerden, bu ekranlardan her şeyin her boyutuyla anlaşıldığı, anlatıldığı, muhataplarıyla beraber konuşulduğu günlerde neyin ne olduğu ortaya çıkar diyoruz. Allah devlete, millete zeval vermesin. Önemli olan şu: niyet hayır, akibet hayır. Niyeti hayır olanın akibeti hayır olur. Niyeti hayır olmayanın akibeti hayır olmaz. Hayırlarda şer varmış, şerlerde ise hayır varmış. Öyle diyor bizim büyükler. Biz öyle öğrendik. Başka türlü de bu işin ne önünden geçilir ne altından kalkılır. Efendim pazartesi günü saat altıda yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.